Yemeğin hazırlık sürecinde Atacan evini de Beşiktaş T V izleyenleri için gezdirdi. Atacan'ın salonundan spor odasına, hatta yöresel kıyafetlerinin bulunduğu dolabına kadar içtenlikle Beşiktaş televizyonuyla paylaştıkları sizlerin de ilgisini çekecek.
Ya spor odasında bulduğum şeylere inanamıyorum şimdi. Öncelikle bunun hikayesini dinlesem, bu kınada giydiğin elbise değil mi?
Bunlar benim kendi kınamda giydiğim elbiseler, kıyafetler. Yöresel bizim boşnaklara özgü bir şey. Yöresel kıyafetlerimiz. Kına gecelerinde bunları giyeriz. Bunlar da kendi kına gecemde giydiklerim. Ee, benim kendi annemlerim ve eşimin annesinin bana aldığı kıyafetler.
O inanılmaz güzel işlemeli bir gömlek vardı. Ona bakalım mı? Sanıyorum kayınvalidenin işlediği değil mi?
Evet, bunu kayınvalidem kendi elleriyle işledi.
Ben Volkan'dan rica edeyim. Şu işlerin e, durumunu anlayan hanımefendiler anlar yani. Şöyle gösterelim size.
Öyle.
Ya bunu alacağı vakti beyefendilere söylüyorum. Aklınız hayaliniz almaz yani.
Tabii canım, yani çok çok zaman harcadı. Çok büyük bir emek var burada. Böyle bir sürü kıyafetler. Bunları hep kına gecelerinde giyiyoruz. Dediğim gibi ama boşnak misafir olduğumuz kınalarda da giyiyoruz.
Misafir olduğun kına gecelerinde gibi mi?
Yani ilk önce kendi kınamda giydim ve şimdi de misafir olduğum kınalarda giyiyorum. Hı hı. Ama sadece gelinler giyiyor. Hani evli olanlar.
Ha, öyle bir değişiklik var.
Ha, bekarlar giymiyor, evet.
E ben gelsem ne giyeceğim kınaya? Böyle kılıksız mı geleceğim?
Yok, sen de kıyafetle. <laughs> Normal bir kıyafetle, elbiseyle. Bu gelinlere özgü bir şey maalesef canım. Evlen sana da yapalım. <laughs>
Uf ya, hep aynı şey, hep aynı dert. Her yerde aynı dert karşıma çıkıyor.
Baksana bir sürü rengarenk. Ama görmen lazım, o kadar güzel oluyor ki bütün herkes böyle rengarenk görünüyor. Çok güzel oluyor yani, keyifli. Saçlar topuz yapılıyor.
Çok kalabalık oluyor muhtemelen.
Tabii tabii çok yani, ama şöyle bir şey, bizim kendi kınalarımızda erkekler girmiyor o kadar. Sadece bayanlar. Hep bayanlar böyle yani, erkekler erkekler giremiyor. <laughs> Çok yakınlar anca.
Ha peki onlar ne yapıyorlar? Mesela onların da ayrı bir organizasyonu oluyor mu erkeklerin?
Yok hayır, sadece e, amca çocukları, damat, onlar dışarıda öyle bir şeyler içiyorlar, yiyorlar, dışarıda takılıyorlar yani. Bir iki oyuna giriyorlar ama yani sadece kız kıza, kadın kadına eğlenilen bir şey.
Çok memnun oldum. İste, istenmiyorsunuz gidin. <laughs> Bu kadar güzel anlamazlar zaten onlar.
Çok ağır değil mi?
Çok ağır. Ben de tam onu söyleyecektim. Şöyle koluma taktım mikrofonu rahat tutmak için, çok ağır. Taşıması kolay mı üstünde?
Taşıması da zor yani, şey değil, ağır olduğu için. Şunlar hafif. Şöyle hafif olanlar var. Şunlar falan.
Şu kırmızıyı merak ettim aslında, çıkarabilir miyim?
Tabii. Hop. Kırmızı da böyle.
Bu hafif gibi geldi sanki.
O hafif. Buna göre çok hafif. Bu daha pullu çünkü.
Elbise sat, sa, e, saten elbise.
O saten. Altı saten.
Hı hı.
Aslında şey değil, elbise değil bu. Etek de değil. Bunun içine gömlek giyiyoruz. O da demin gösterdiğimiz gömlek, gösterdiğim gömleklerden giyiyorum. Bu da böyle şalvar modun şeyinde, görünümünde.
Benim kart helvasını aldığım çocuk bileklikleriyle de çok güzel uyum sağladı bak.
<laughs> Evet, iyi oldu. Böyle.
Çok çok güzel maşallah.
Şurada da şöyle şeyler var. Şunlar, şu da kırmızı gerçi. Burada beyaz var. Şöyle bir şey.
Şunlar da var. Bak şöyle.
Ya çok fazla var. Demek ki sizin çok organizasyonunuz oluyor.
Tabii çok fazla evet oluyor. Yani kına gece sık sık oluyor aslında ama ben doğru düzgün gidemiyorum ama. Hepsini giyemedim yani. Şurada mesela bir tane var sarı. Gerçi hepsini çıkardık ama. Şuna bakar mısın?
Evet, bu sarı, bu en ağır olan ve en giyimi zor görünen bu.
Çok zor bir elle bir taşısana gerçekten zor.
Ben sana yardım edeyim mi? Üzülüyorum. <laughs> Allah.
<laughs> Bu da böyle. Ama çok güzel. Güzel.
Evine misafir geldik, iş yaptırdık zaten.
Aa, ne demek. Burası da benim spor odam.
Ha, bu yeni yaptığın.
Evet, daha yeni yaptım. Hatta buraya ayna falan yapmayı düşünüyorum duvarın sol tarafına.
E, zaten çok fazla spor yapmıyor musun?
Öyle. Yani yapıyoruz ama zaten bizim ölü, ölü sezonumuzda e, yapmam gerekiyor. Ben de spor salonuna gitmek yerine böyle bir evimi değerlendirmek istedim.
Bir de şey, antrenmanlardan sonra ekstra çalışmalar için belki ne bileyim trafik saatini kaçırmadan eve dönüp evde çalışmak gibi düşünülebilir. Gülşah'tan duymuştum çünkü ben evde halter yapayım dediğini bir kere.
Ya yani şey e, tabii ki trafik problem olduğu için <clears throat> kaçırdığımız zamanlar oluyor ama e, muhakkak takım idmanına girmek zorundayız zaten. Bunu ekstraya giriyor biraz. Evet, ekstra olarak ben tabii ki yapıyorum. Bazen kondisyonerimle konuşup evde yapabilir miyim? Program veriyorlar. Mesela şimdi bizim beş günlük bir aramız var. Program aldım. Burada programımı yapıyorum.
C'est toute ta vie, c'est ce même poids sur ton dos. Jeudi, tu cries allô, allô, maman, bobo. Samedi, c'est cuit, rembobine la vidéo. Toujours tu run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job. Mais tu finiras lonely, you only, so lonely. Cause you wanna run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job. Mais tu finiras lonely, you lonely, so lonely. Je ferme les yeux et je m'imagine sur un nuage ou sur une île. Il y aurait ce que je veux et je serais tranquille. Je ferais les choses tout doucement. La vie aurait un goût sucré. Une chanson ou deux, un ukulélé. Pas de stress, je me laisserai aller au gré du vent. Pourquoi tu run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot.
Yarım saat falan oldu galiba, değil mi?
Olmuştur, yarım saat olmuştur. Şöyle bir bakayım. Bir beş dakika daha pişsin. Ondan sonra kaşar rendeleyip üstüne kaşar koyacağız. Ama bu arada pilav yapalım istiyorsan.
Evet, pilavımızı yapalım artık.
Pilavı e, daha önceden ıslatmadığımız için şimdi bir beş on dakika böyle bir sıcak suda tutalım. Bir bardakla bizim için yeterli olur.
Bir bardak pirinç. Şimdi şey, anneannem bire bir buçuk der su ölçüsü için, sen?
Ya aslında benim öyle bir ölçüm yok. Ben böyle bir bardak göz kararı yapıyorum ya. Öyle şey değil. Ölçüyle yapmıyorum ben.
Az çok tahmin ede- şey yapabiliyorum ama sıcak suya ihtiyacımız olacak.
Bayağı kaynar su değil mi?
Tabii kaynaması lazım. Biraz bekleyelim, ondan sonra yapma işlemine geçeriz.
Peki e, kaynar suyu koyduktan sonra hemen süzebilecek miyiz?
Biraz şeyi kavurana kadar, şehriyeyi kavurana kadar biraz, evet biraz dursun. Çünkü daha önceden e, bekletme şansımız olmadı.
Bir de bir şey soracağım. Nohutlu pilav, işte mercimekli pilav gibi e, pilav çeşitleri için görüşlerin neler?
Severim ama onları yapmayı bilmiyorum açıkçası.
Ya şunu soracaktım. Hani şimdi sebzeyi tavuk yemeği için söylemiştim ya. Önceden pişirmeye gerek var mı? Acaba onun için de nohut, mercimek önceden herhalde pişiyordur tahminen.
Evet, bence de önceden pişiriyorlardı ama hiçbir bilgim yok onun.
Şu an beyin fırtınası yaptım. Nohutu pişirmeden zaten pilavın içine nasıl atabilirim?
Tabii canım, nohut zaten önceden, bir gün önceden bekletilen bir şey. Hemen pişen bir şey değil. Bir gün önceden be- bence bekletiyorlardır. Yani pişirip bence sonradan koyuyorlardır. Sonradan ekliyorlardır onu.
Bu arada ben haşlanmış nohut çok severim kimyonlu. Sen de sever misin?
Kimyonlu yemedim ama dün nohut yapmıştım aslında. Dün de misafirlerim vardı. Annemler gelmişti, nohut yapmıştım. Çok güzel oldu. Keşke bilseydim, bırakırdım sana biraz nohut.
Ya işte yemeğin ötesinde bir haşlanmış nohut, kim, tuzlu kimyonlu.
<laughs>
E, bana da bunu kim öğretti hatırlamıyorum.
Hiç bilmiyorum onu.
Anneannem çok e, verirdi bana. E, şey olurmuş eskiden mahallede, Adana'da mahallede nohut arabaları gezermiş. Kimyonlu haşlanmış nohut satılırmış, hatırladım şimdi. Oradan onlar da annem çocukluğunda falan hep yermiş.
Allah Allah. Bir gün deneyelim istersen.
Ya kesinlikle yani dene, aklında olsun. Gerçekten tuzlu ve kimyonlu haşlanmış nohut çok güzel bir şey.
Deneyeceğim.
<laughs> Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz bu arada.
Bu da bizim meşhur kuru etimiz. Şimdi bunu kesmeye çalışıyorum ama biraz zor. Şöyle şunu çekeyim şuradan ki.
Görüntüsü pastırmaya benziyor biraz.
Evet, biraz pastırmaya benziyor. Bu şeyde iste kurutuyorlar bunu. Tuzlu oluyor bayağı bir. Ama tadı çok güzel. Biz bunları yemeklere de kullanıyoruz. Yani özellikle şey yaparken, kuru fasulye yaparken, nohut yaparken kullanıyoruz. Çok da güzel, çok da lezzetli oluyor.
Dün yaptığın nohut yemeğinde kullandığın kuru et galiba.
Evet.
Nasıl bağlantı kuruyorum ama nasıl zekiyim. Yemek eşyalarını nasıl birbirine bağlıyorum.
Şöyle size vereyim bir tane. Alacağım sen de.
Çok teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun.
Aa, yemesi zor.
Ama sert, evet.
Les sous les run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job.
Kısık ateşe aldım. Şimdi de kapatıyoruz. Böyle bir on dakikada hazır olur.
Y'aurait ce que je veux et je serai tranquille.
Artık pişti sayılır.
Un goût sucré, une chanson ou deux, un ukulélé. Et pas de stress, je me laisserai aller au gré du vent. Pourquoi tu run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier.
Böyle bir on dakika daha pişsin, sonra hazır.
Tamam.
Pilav artık yeterli.
Dinlenmeye bırakıyor muyuz?
Dinlenmeye bırakalım.
Bekletiyor muyuz daha yoksa çıkaralım mı?
Hemen çıkarmayalım. Yani soğumasını bekleyelim. Gerçi çıkaralım.
Dışarıda daha güzel soğur diyorsun.
Dışarıda daha çabuk soğur. Evet, tavuğumuz oldu. Şimdi çıkarayım. Soğuması.
Her şeyimiz hazır. Çok çok teşekkür ederiz bu güzel yılbaşı yemeğini bizlere yaptığın için Esra.
Afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz.
Ee, çok beğeneceğimi zaten biliyorum çünkü yapım aşamasında buradaydım ve <laughs> hani her şeyi çok yakından takip ettim ama e, sana ayrıca vaktin için ve bize aldığın güzel yılbaşı pastası için de çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim benim evimi ziyaret ettiğiniz için. Ve dediğim gibi hani yemek yapmak da çok zor bir şey değil. Ee, yaptığım tarif de çok kolay aslında. Tavuk tarifi çok kolay. İnşallah insanlar da yapar ve beğenirler.
Ve son olarak çok klasik bir şey rica edeceğim. Bir yeni yıl mesajı rica edeceğim Esra Erden Atacan'dan.
Benim için de gerçekten çok klasik ama bence olması gereken e, en önemli şeyler huzur, sağlık ve mutluluk. Yeni yılda inşallah e, tüm Beşiktaş camiasına, <clears throat> bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya sağlık, başarı, huzur ve mutlu olmamızı diliyorum. E, inşallah bütün branşlarda da başarılı oluruz. Hayırlı bir sezon geçiririz inşallah. Hayırlı bir yıl geçiririz inşallah.
İnşallah. Ben de çok çok teşekkür ederim ve kendi adıma da tabii ki çok klasik olsa da huzur, sağlık ve mutluluk dilemekten başka ne isteyebiliriz aslında, değil mi? Huzur sizin evinizde var maşallah diyelim tekrar sana ve eşine saygılarımı, sevgilerimi göndereyim.
Teşekkürler, çok mersi.
Efendim sizlere de teşekkür ediyoruz bizlerle beraber olduğunuz için bu aşamada. Ve şimdi kamerayı kapatacağız çünkü üçüncü tabağımızda kameraman arkadaşım Volkan Diricanlı'ya ait. Görüşmek üzere.
Fırında sebzeli tavuk yemeği ve pilav piştikten sonra yılbaşı pastasının da ikiliyi beklediği sofraya oturan Esra Erden Atacan ve Şansın Tokyay keyifli bir sohbet eşliğinde yılbaşı yemeği yedi.
La vie.